Hoş geldiniz sevgili boğadaşlar. Hemen başlıyoruz. Bakalım Temmuz'da biz boğaları neler bekliyor Azize? Kılıç sekizlisi, kupa üçlüsü, imparator, tılsıması, kupa yedilisi, ölüm kartı, değnek dörtlüsü, ay kartı ve tılsım beşlisi. Bu ay sağlık anlamında biraz zayıf olacağız. Özellikle sağlık tehlikelerine dikkat etmek gerekiyor. Yediğinize, içtiğinize, zehirlenmemeye, böbrek, karaciğer ve safra kesesi ile ilgili sorunlara dikkat edin. Viral hastalıklar, enfeksiyonlar gündemde olabilir. Ani gelişebilecek sağlık sorunlarına, özellikle nereden çıktığı belli olmayan tehlikelere, dediğim gibi hani bir şeyler yerseniz içersiniz belli yerlerden alınmamıştır vesaire. Farklı bir yer denersiniz, aman diyeyim dikkat edin. Böyle ay genelinde aslında ilk hafta biraz göz sağlığına, kulak sağlığına dikkat etmek gerekiyor. İkinci hafta biraz viral hastalıklar, enfeksiyonlar, alerjiler ve yine karaciğer, safra kesesi, böbrekle ilgili sorunlar. Dördüncü hafta yine viral enfeksiyonlar, beyin sinir sistemi ile ilgili hastalıklar, alerjilere dikkat etmek gerekiyor. Üçüncü haftada biraz psikolojik sağlığa, belki de hani bu süre gelen sağlık sorunlarına bağlı olarak belki de biraz psikolojik anlamda da destek almak isteyebilirsiniz. Şimdi ben şunu görüyorum. İlk hafta kariyer anlamında aslında sizin için çok önemli gelişmeler oluyor perde arkasında ama siz bunları görmüyorsunuz. Sizin kariyerinizde çok önemli bir gizemi öğreneceksiniz. Arka planda bir insan, patron figürü olabilecek, baba figürü olabilecek bir insanın desteğini almaya başlayacaksınız ki geçmişte zaten önünüzün kapalı olmasının ya da bazı kısmetlere ulaşamayışınızın, erişemeyişinizin nedeni belki de bu temaydı. Yani bu beyefendinin size destek olmayışı ya da arka planda başka olayların gelişiyor olmasıydı. Burada boğalar bu ay özellikle de kariyer anlamında ilk 8 gün biraz hala sıkıntıdalar. Ama sorunlarına içsel sezgileriyle çözümler bulacaklar. Ve özellikle ilk hafta daha sanatsal anlamda yaratıcısınız, daha bilimsel kaynaklara ve verilere rahat ulaşıyorsunuz. Sadece önünüzde hala engeller görüyorsunuz. Hatta burada hiç bilmediğiniz engellerle karşılaşabilirsiniz. İşte birileri sizi yükselin istemiyor olabilir. Ve bunlar tamamen sır. İlk haftanın sonuna doğru bir toplantı ya da iş yemeğine, fuara katılabilirsiniz. Ve bu ortamda özellikle size destek olmak isteyen, İş alanınızın önde gelen figürlerinden bir tanesi ya da sizin çalıştığınız alanda işte iş yerinde patron olan birisi ya da kendi babanız, atanız, işte amcanız, dayınız, aile işinde çalışıyorsanız akrabanız, eşiniz, partneriniz olacak birisinden destek görmeye başlayacaksınız. İkinci hafta bununla birlikte işinize materyal kaynak akışı yaşanabilir. Ama siz sanki elinize bir para geçecek yüklü miktarda, bu parayla ne yapacağınızı bilemeyeceksiniz. Bazılarınız hatta maalesef yanlış seçimler, kaynağınızı yanlış seçimlere yatırabilirsiniz. İşte bu aralar altın, ne bileyim belki de yabancı paralar size cazip görünecek. Ama diyor bu tekliflere dikkat et ya da belki de size iş teklifiyle gelecek bir insan olacak. Yapacağınız yatırım sizin için hayati önem taşıyor. Çünkü yüklü miktarda bir yatırım ve siz tam emin olamadan hatta kararsız kalacaksınız ikinci hafta. Birileri sizin aklınızı çelmeye çalışacak. Ve maalesef ki bu kişilere inanarak ölü bir yatırımda bulunacaksınız. Ben bunu görüyorum. Yani bir iş yerine yatırıyorsanız iş yeri bir anda kapanabilir, batabilirsiniz. Bir ev alıyorsanız dikkat edin, işte deprem bölgesindedir, hasarlıdır, bir şeydir. İşte arazi alıyorsunuz, dikkat edin, üstünde şerh vardır, ipotek vardır. Hani araba alıyorsunuz, dikkat edin, hasarlı çıkabilir. Öyle bir durum var ki burada. Sanki siz gözünüzü kapatarak kör atışı yaparak bir yatırım yapıyorsunuz. Ya da birileri sizin gözünüzü bağlıyor. Yani ikna ediyorlar, işte şunu yap, bunu yap, şunu al, bunu yap. O yüzden hedeflerinizi iyi incelemeniz yönünde ikaz var. Ve burada özellikle de bir işin sonlanışı görünüyor. Yani ikinci haftanın sonunda varsa bir işiniz, orayı belki tasfiye etmeniz, bitirmeniz, projenizi bitirmeniz gerekecek. Çünkü müdahale edemediğiniz büyük bir değişiklik olacak. Yani maddi kayıp olabilir iş yerinde, işten çıkarmalar, iş akdinin sonlanması durumları olabilir. Ve ikinci hafta birazcık korkuyorsunuz. Hatta böyle hani ne yapabilirim diye düşünmeye başlıyorsunuz. Ve daha çok işte işle ilgili belki de seminerlere, büyük şirketlere başvurmak ya da gerçekten de iş alanı ile ilgili kendinize yeni kısmetler arama yoluna giriyorsunuz. Belki bazılarınız bir işte mucitlik denemesi yapacak, bir şeyler icat etmeye çalışacak. Bazılarınız profesyonel başka bir kimliğe geçiş yapmaya çalışacaksınız. Kendi alanınızda değil de artık başka bir alanda. Eğer işte uzman olduğunuz başka alanlar varsa. Ve burada özellikle de sürpriz gelişmeler var ama burada sanki bu sürpriz gelişmelere çok dikkatli olmalısınız. Çünkü birileri sizi gerçekten bu ay kandırıyor ve maddi anlamda kasanızı boşaltmak istiyor ve 4. hafta gerçekten maddi varlığınızın hani çok sıfırlandığını, sonlandığını fark edebilirsiniz. Hatta maddi ihtiyaçlarınızı karşılarken zora düşme durumları yaşayabilirsiniz.
Burada mesela işte evden taşınmanız gerekebilir, evsiz kalabilirsiniz ya da temel ihtiyaçlarınızı karşılarken zora düşebilirsiniz. Borçlarınız, ödemeleriniz varsa bunları ödemekte zorlanabilirsiniz. Maddi, manevi desteklerinizi kaybedebilirsiniz ve birazcık umutsuzluğa düşebilir, çaresizliğe düşebilirsiniz. İş de bulamayabilirsiniz ortamdan dolayı. Aşk hayatı ile ilgili neler var sevgili boğalara? Aşk hayatında, ha bu arada hep beni şeyden dolayı eleştiriyorsunuz ya, işte kartlar düz geliyor, ters geliyor, ona göre yorum yapılıyor. İşte hep negatif yorum yapıyorsun. Alın bütün kartlar düz bakın. Kimseye de iltimas geçmiyorum. Düz gelmesine rağmen çok da olumlu bir yorum da yapamıyorum. Ne olmuş oluyor? <laughs> Anladınız mı? Şimdi aşk hayatına geçiş yapalım sevgili boğalarda. Şimdi aşk hayatında sizin arka planda bilmediğiniz bazı etkenler göz önüne vurmaya başlayacak. Burada sizin ailenizde dişil ve eril bir enerjinin olumsuz etkisinden dolayı birazcık son aşk hayatınız 8 aydır çok kısır gitmiş olabilir. Ya da burada gerçekten de öyle bir birlikteliğin içindesiniz ki belki artık kendinizi son 8 aydır boğuluyormuş, sıkılıyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Hani ben böyle celladıma aşık oldum, beni çok yoruyor, çok sıkıyor, hatta çok işte kısıtlıyor diyor olabilirsiniz. Ya da iletişiminiz sürekli engelleniyor olabilir. Hani burada sanki belki birisiyle konuşmak istiyorsunuz ama bu insanla birbirinizi engelleyip duruyorsunuz ya da birbirinizi görmezden geliyorsunuz. Şimdi her durumda da bu durumun arka planında bir kadın etken. Yani belki bilmediğiniz bir üçüncü kişi veya aklınızdaki kişinin ailesinden birisi, arkadaşı olabilir bu kişi. Ve siz bu zamana kadar sanki son 8 aydır bu etkenin farkına varamamışsınız. Hissetmişsiniz ama sanki adını da koymak istememişsiniz ya da belki de düşünmüşsünüz, aklınıza gelmiş ama olmaz deyip geçiştirmişsiniz. Burada ilk hafta öyle bir çözülme oluyor ki bu üçüncü kişinin farkına özellikle de bir kutlama esnasında varacaksınız. Yani bu böyle düğün, dernek, işte ne bileyim doğum günü kutlaması, tatilde bir yemek vesaire gibi bir esnada aslında sizin bir partneriniz varsa, aşık olduğunuz birisi varsa aranızdaki bu negatif etkenin bir üçüncü kadın dişil enerji olduğunu ve kim olduğunu anlamaya başlayacaksınız. Burada birazcık özellikle de bazılarınız için hatta partnerinizin baba teması gündeme gelebilir ve babası gerçekten de partnerinizle bir konuşma yapabilir veya sizin babanız sizinle bir konuşma yapmak isteyebilir. Burada bazılarınız için bu zamana kadar engelli olanlar için artık engellerin kalkması durumu söz konusu olacak. Hatta evliliğinize karşı çıkan bir baba vesaire varsa onlar da bu işe rıza göstermeye başlayacaklar.
İlk hafta böyle. İlk hafta özellikle de bekar olanlar için bu zamana kadar belki de bir dişil enerji, sizin hayatınızdaki bir dişil enerji, akraba olabilir bu kişi, arkadaş olabilir bu kişi, veya işte yani hani sizi saklı tutmaya çalışan birisi. Sizin gerçekten de aşk hayatınızda önünüzü kesmiş, belki çekingenliğinize neden olmuş, belki de kısmetlerinizin kapanmasına sebep olmuş ve kendi kendinizi engellemenize sebep olmuş bir kişi. Bunu fark edip artık kendinizi daha sosyal ortamlara yöneltmeye başlayacaksınız ve ilk hafta, Temmuz'un ilk haftası bu ortamda tanışacağınız çok yüksek düzeyde bir figür var sizin. Yani böyle iş hayatında çok başarılı, çok para işlerinde başarılı bu kişi. Baba olmuş olabilir, daha önce geçmişte ciddi bir ilişkisi olmuş olabilir vesaire vesaire. Hayatının yönetimini ve planlamasını iyi yapan birisinden bahsediyor burada. Bu insanla tanışmanız var sizin ve bu kişiden o ortamda çok etkileneceksiniz. Bu bir sosyal topluluk ortamı olabilir ve bu kişi sizin gerçekten belki de hayatınıza girecek önemli bir figür haline gelecek. Çok etkilenebilirsiniz bu insandan. Şimdi ikinci hafta gerçekten aslında güzel gelişmeler olması gerekirken bir anda bir değişiklik oluyor. Yani burada size önce bir adım geliyor. Bu adım bazılarınız için, yani birlikteliği olanlarınız için bir icazet adımı. Yani mesela belki de o arka plandaki gizli etken ortadan kalkıyor ya da aile onay vermiyorsa aile onay veriyor bir şeylere ya da partneriniz varsa partnerinizle sizin elinize bir miktar para geçiyor mesela, bir şey satıyorsunuz veya bir şey almak isteyeceksiniz, para geçiyor elinize. Ama burada gerçekten de eğer bekarsanız da size bu hoşlandığınız, imparator olarak gördüğünüz gerçekten güçlü ve önemli bir figürden adım geliyor. Şimdi burada birileri kafanızı karıştırmaya başlayacak ve işler sarpa saracak. Onu da söyleyeyim. Burada siz sanki size sunulan pek çok teklif arasından özellikle de bekar olanlar için çok dikkat etmeleri gereken bir süreç. Bekar olanlar için birden teklifler çok artmaya başlayacak ikinci hafta. Ve gidip yani sanki bile isteye yanlış kişiyi seçmek, bir anda bitecek olacak olan ilişkiyi tercih etmek gibi bir saflığa düşebilirsiniz. Ve burada aslında görmeniz gereken şeyler var. Size teklifte bulunan her insan iyi niyetle gelmiyor. Buna çok dikkat edin. Her biri güzel şeyler söyleyebilir ama her biri size iyi niyetle yaklaşmayacak ve siz gidip ikinci hafta yanlış bir seçim yapacaksınız. Bir anda bitecek olan ilişkiyi, bir anda sizi ghostlayacak olan kişiyi ya da bir anda işte ayrılalım diyecek olan birisini seçebilirsiniz. Ya da bir anda kendi Hayat biçiminize uygun olmayan, sizden çok fazla beklentiye girecek ya da sizi yönlendirmeye çalışacak, kötüye yönlendirmeye çalışacak birini seçip ayrılmanız gerekebilir. Dikkat etmek gerekiyor. Eğer ki bekar değilseniz, ilişkiniz varsa, burada da yaptığınız seçimin ne kadar yanlış olduğunu görmeye başlıyorsunuz. Burada ya partnerinizle bir yatırım yapacaksınız ve bu yatırım ölü yatırım olacak ve çok para kaybına sebep olacak. İşinizi kaybetme durumuna geleceksiniz. Ya da burada önce onay veren aileler bir anda geri çekilmeye başlayacak. Ya da kafanızı karıştıran bir planın içine düşmeye başlayacaksınız. Ve burada sanki bir şeylerin bitmesi gerekecek. İkiniz arasındaki ilişkinin ve iletişimin bitmesine de sebep olabilir bu. Üçüncü hafta bir barış sulh ortamı oluşacak. Tekrar güzel bir şeyler başlayabilir pek çoğunuz için. Ama siz sanki bu sefer korku dolusunuz ve yani huzurunuzu daha ön planda yaşamak istediğiniz için kendinizi birazcık artık insanlara da güvenemez hale geleceksiniz. Çünkü çevrenizde çok fazla güvenebileceğiniz gerçekten kişi yok. Ve dikkat etmeniz gerekiyor. Yanılmamanız, hata yapmamanız gerekiyor bu sefer. Ve gerçekten de birileri sizi aldatmayı başarabilir burada. Özellikle partneriniz kimse bu kişiye çok dikkat edin. Onun çevresinde de dürüst olmayan insanlar olabilir veya o sizi aldatmaya çalışabilir veya sizin çevrenizden birisi sizi şaşırtıp yine yolunuzun sapmasına sebep olabilir. O yüzden de 4. hafta yine yalnızlık, yani yalnız bir enerjide gibi veriyor sizi. Biraz böyle sanki bilinçli de yalnız kalmak isteyeceksiniz. Hani bu sizi her ne kadar üzse de kimseye güvenemediğinizi fark ettiğinizden dolayı yalnız kalmak, hatta belki daha çok ruhani yönünüzü beslemek istemek, spiritüelliğe yönelmek gibi eğilimlerde bulunabilir sevgili boğalar. Rahatlama ayı olacak bu ay sizin için. Yeni bir yöne hazırlık yapacaksınız. Şu anda kuşku ve şüphe duyduğunuz bir şeyler var ve bu ay ortaya çıkacak bu şeyler. Aklınızdaki kişinin size mesajı, merak ediyorum acaba bensiz mutlu musun? Ve yeni bir macera seni bekliyor. Bunu kucakla ve hayallerini tutkuyla yaşa dedi. Ve burada diyor ki bütün kavgalar, tartışmalar ve acılar son bulacak ve hayatın tatlı tarafına geçiş yapacaksın. Sevdiğin bir insan barış teklifiyle gelebilir. Bu kişiye karşı nazik ol çünkü bu kişi ciddi. Bekarlar da bu ay şanslı bir sürece giriyorlar. Yakında yakın çevrenden yeni bir insanla tanışabilirsin diyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.